Anatomi Sesli Kitap Youtube kanalının Serebrum Temel Bilgiler dersinde beraberiz. Saat Üniversitesi Hamidiye Uluslararası Fakültesi Anatomi Anadolu Öğretim Üyesi Nurullah Yücel Korteks Serebrinin her bir santim küpte 44 milyon nöron içerir olağanüstü bir yoğunlukta hücreler vardır. Her bir santiküp gri madde içinde ise yaklaşık 90 milyar sinaps vardır. Korteks sebebi çok yoğun bir yapıdır. Beyin evrende bilinen en karmaşık yapılardan birisidir. Beyin, insan vücudunun en gelişmiş ve organize yapısıdır dış yüzey genişliği 1500 ila 200 santimetre köptür. Beyin notlama ağırlığı erkeklere 1350, kadınlarda ise 1200 gramdır. Serebrum, kabaca birbirine benzeyen sağ ve sol hemisferlere bölünmüştür. Ve beynin masif yapısını koruyan ve destekleyen 3 tane meningeal zarla sarılmıştır. Daha önceki videolarımızda bu zarlardan bahsettik. Serebrum iki serebral hemisferden veya beynin kabaca eşit iki yarısından oluşur. Korteks terimi ise bir ağacın kabuğunu veya dış yüzeyi ifade eden kabuk anlamına gelir. Ve korteks serebri beynin dış yüzeyidir. Beynin dış kabuğudur. Beyne baktığımızda 3 yüzü olduğunu görüyoruz. Fasies superlateralis ya da fasies lateralis. İki beynin ayrılmasıyla ortada bulunan fasies medialis ve alttan baktığımızda görünen yüzü ise fasies inferiordur. Sağ ve sol hemisferleri birbirinden ayıran derin oluk şekilde kırmızı oklarla gösterilmeye çalışıldı. Buna biz fissura longitudinalis cerebri ismini veriyoruz. Bu derin oluk derin vadi olarak aklımıza kalırsa özellikle ığlara vadisine benzetirsek biraz daha akılda kalması uzun süre olabilir fissura longitudinal cerebi içinde arteria cerebri anterior ve onun dalları bulunur. Fissura longitudinal cerebri de yer alan ve orak şeklinde olan faks cerebri vardır. Faks cerebri en büyük dramata kranialis uzantısıdır. Ve beyni sağ ve sol hemisferleri olmak üzere ikiye ayırır. Fissura longitudinalis cerebri, iki beyin yarım küresini korpus kallozum seviyesine kadar birbirinden ayırır. Şekilde kırmızı oklarla korpus kallozum gösterildi. Korpus kallozum yelpaze şeklindeki akson demetlerini oluşturduğu substansiya alba kitlesidir. beyin yüzeyi oldukça kıvrımlıdır. Gelişimlerken erken dönemlerinde serebral kortekste boğuluklardan ve çıkıntılardan çok az bulunur. Daha düz yapıdadır. Fakat intrauterin hayatını ilerleyen dönemlerinde beyin büyümesi kafatası büyümesinden daha fazla olduğu için beyin büyümesi fazla olunca serebral korteks bu sefer kendi üzerine katlanmak zorunda kalır. Bu katlanmalar sayesinde serebral korteksin yüzey alanı artmış olur. Yüzey dağlar ve vadiler yüzeyi dağlar ve vadilerin oluşan bir topografik harita olarak düşünebilirsek dağlar yirus vadilerde sulkus olarak isimlendirebiliriz. Şekilde kırmızı renklerle yirus gösterildi. Mavi renklerle ise bu giyostan arasında bulunan vadiler olan sulkus gösterildi. Eğer oluk daha derin ve belirgin ise buna fistür diyorduk. Bu da ıhlara vadisiydi. Evet. Daha detaylı olsun diye bu şekilde koyduk. Giriz yüzeydeki kabartıklıklar, sulkus ise yüzeydeki oluklar. Cerebrum korteksin 5 lobu vardır. Lobus frontalis, lobus parietalis, lobus occipitalis ve lobus temporalis. Bir de lobus frontalis, lobus parietalis ve lobus temporalis'in altında şu an bizim göremediğimiz lobus insularis dediğimiz 5. lob vardır. Sebra korteksin 3 tane çıkıntısı var. Önde bulunan ve frontal lobu ait olan çıkıntı polus frontalis. Arkada bulunan en çıkıntılı yer oksipital lobla ilgili olduğu için polus oksipitalis. Yan tarafta lateralde bulunan en çıkıntılı bölge ise temporal kim temporal lobda olduğu için polus temporalis. Korteks serebrinin üç tane primer sulkusu vardır. Birincisi sulcus lateralis ya da silvus oluğu ya da silvus yarığı. Bu sulcus temporal lobu, frontal lob ve parietal lobtan ayırır. Sulcus lateralis'in üç tane kolu vardır. Ön tarafa doğru olan koluna ramus anterior. Arka tarafa dolu olan koluna ramus posterior. Yukarıya doğru olan koluna ise ramus ascendens ismini veriyoruz. Dil ve konuşma terapistleri için özellikle ramus ascendens ve ramus anterior önemlidir. İlerleyen slaytlarda onları da anlatacağız. Beynin Fasies süperatralisinde bulunan ikinci ana oluk ise sulcus centralis'tir. Bu oluğa aynı zamanda Rolando oluğu ya da Rolando yarı da denir. Sulcus centralis frontal lob ile parietal lobu birbirinden ayırır. Fasies süperdetalisteki oluk, fasiyes medialiste de devamlılık gösterir. Şekilde kırmızı otla gösterdiğimiz sulcus centralis yani rolandoğlu ya da Rolanda yarı. Ön tarafındaki bölge frontal lob, arka tarafındaki bölge ise parietal lobtur. Diğer üçüncü ana oğlumuz ise sulcus parietoksipitalis. Adından da anlaşılacağı üzere parietal lob ile oksipital lobu birbirinden ayırır. Brodmann isimli bir araştırıcı beyin üzerinde yıllarca süren çalışmalar yapmış. Acaba demiş beynimizin neresi kulağımızla ilgili, neresi dilimizle ilgili, neresi elimizle ilgili, neresi ayağımızla ilgili, vücudumuzun nerelerini, hangi bölümler yönetiyor diye yıllar süren bir çalışma yapmış. Sonunda beyni 50, 52 alt bölümü ayırmış ve 52 bölüm olarak beyni bize sunmuş. Ve beyinde her bulduğu merkezi, her bulduğu yeni bir merkeze birden başlamış 1, 2, 3, 4, 5 diye ilerleyen şekilde 52'ye kadar numara vermiş. Şimdi motor homunculus vücudumuzun acaba dil kaslarını, ağız kaslarını, boyun kaslarını, göğüs kaslarını, karın kaslarını, er kaslarını, alt ekstremite kaslarını nereden emirler geliyor? Frontal lob üzerinde işte şematik elde edilen temsili insan şekli yerleştirilmiş. Beynimizde bizim kaslarımızla ilgili emirlerin gittiği yerler bu şekilde resmedilmiş. Buna homonkulus ismi verilmiş. Gördüğünüz gibi dil ve ağız biraz daha aşağıda, yüz daha yukarıda efendim el var ve burası fasiyes lateralis oluyor. Ayağın bulunduğu kısım ise alt eksemtinin bulunduğu kısım ise fasiyes medialis oluyor. Şekilden de anlaşılacağı üzere en çok dil yüz ve elimizle ilgili alanlar beyinde çok daha geniş yer kaplıyor. Dolayısıyla bu fonksiyonların karmaşıklığını, bu fonksiyonların önemini bize bu resim göstermiş oluyor. Evet, tabi bu hormon kulusu bilmemizin faydası ne bize? Eğer bir lezyon olduğunda, mesela iki numaralı yerde bir tümör olduğunda, temporal lobda ya da iki numaralı yeri besleyen arterde beslemesiyle ilgili bir sorun olduğunda o zaman felç nerede görülecek? Yüzde görülecek. Eğer dört numaralı fasiyes medialis kısmında bir tümör varsa, fasiyes medialis kısmında efendim dört numaralı gösterdiğimiz yerde bir e, patoloji varsa ya da oran damarı kanamış ise, oran damarı ile ilgili bir sorun varsa, kanaması orada olmuyorsa o zaman alt ekstremitede de felç göreceğiz. Yani baş, boyun, el üst ekstremite sağlarken alt ekstremite felci görülecek. Dolayısıyla homonkulusun bilinmesi bize bu yönden klinikte fayda sağlamakta. Motor homonkulusa benzer parietal lobda gyrus postcentraliste duyu homonkulus vardır. Yani vücudun neresinden gelen duyuları beynin hangi bölgesi algılar? ağrı, ısı, dokunma, basınç, iki nokta ayrımı gibi. Şekilde gördüğünüz gibi ağız ve dil yine aşağıda yüz yukarıda el yine fasiyes spiritualiste ama ayaklar ve genital organlar ise bu sefer bunlardan gelen duygular ise fasiyes medyaliste algılanmaktan. İşte bu temsili vücut şeklinin parietal lobdaki gyrus sentral üzerinde yerleştirdiklerinde elde edilen bu şekle biz duyu homunculus ismini veriyoruz. Yine burada da mesela 3 numaralı bölgeyle ilgili bir tümör olduğunda paraterlopta ya da buranın damarında herhangi bir kanama olduğunda arterinde o zaman elden gelen duyular beyin tarafından algılanamayacaktır. Ya da dört numarayla ilgili alanda bir lezyon olduğunda, patoloji olduğunda ise alt ekstremiteden ve genital organlardan gelen duyular ne olacaktır? Beyin tarafından algılanamayacaktır bu hem motor omokulus hem duy omokulusu ilgili loblarda yani lobus frontalis ve lobus parietalis konularında detaylı şekilde tekrar karşımıza çıkacak. Evet. Lobus frontalis'in girus precentralisinde olan motor sağdaki omokulus, lobus parietalis'in girus postcentralisinde olan homo kulusu görmekteyiz. Şimdi korteks altı tabakadan oluşuyor. Lamina bir moleküler ya da plexiform tabaka dediğimiz en dışta bulunan tabaka. Lamina 2 dış granüler tabaka. Lamina 3 dış piramidal tabaka. Lamina 4 iç granüler tabaka duyuyla ilgili alanlarda daha kalındır. Bizim duyuyla ilgili merkezimiz neresiydi? Lobus parietalis'te bulunan gyrus postcentralis'ti. İşte burada lamina 4 tabakası daha kalın. Lamina 5 iç piramidal tabaka. Motorla ilgili alanlarda daha kalındır. Dolayısıyla frontal lobda bulunan gyrus presentralis'teki motor olan primer motorunda lamina 5 daha kalın. Lamin altı ise multiform ya da fuziform dediğimiz tabaka. Bu konu histoloji konular, ders konularında daha detaylı işlenecektir. Bir de beynin beslenmesiyle ilgili çok kısa bir bahsedelim. Bu konu ayrıca bir slide olarak da anlatıldı. Şekilde mavi renkle gördüğümüz arteri, serebri, anterior'un beyinde beslediği alanlar. Sarı renkte gördüğümüz ise arteriyem, serebri, medyanın beslediği alanlar. Kırmızı renkte gördüğümüz ise arteri, serebri, posterior isimli arterin beslediği alanlar. Burada bir şeyi burada öğrenmek daha faydalı olacaktır. Beyni besleyen en önemli ve en beslenmesine en önemli olan arter arteri meningia, işte arteria serebri medya olduğunu şimdiden öğrenmek gerekir. Bu videodan hazırlanmasına faydalanım kaynaklar. Kaynakların editörlerine ve yazarlarına teşekkür ederim. Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalının Serebun temel Bilgiler sunumu burada nihayete ermiştir. Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalının bir başka videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.